Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklar bize İslam'ın yalnızca bir inanç sistemi olmadığını, aynı zamanda yani eğitimden çevreye, ekonomiden toplum yönetimine kadar hayatın birçok alanına dokunan bir bakış açısı sunduğunu gösteriyor. Bu kısa sohbetimizde sizin için bu metinlerden öne çıkan bazı temel prensipleri, ana fikirleri damıtmaya çalışacağız.
Evet. Bu kaynaklar hakikaten İslam düşüncesinde bilginin yerine, insanın doğayla ilişkisine, sosyal adalet anlayışına ve hatta farklı kültürlerin bir arada nasıl yaşadığını ışık tutuyor. Amacımız da bu zengin materyalden en çarpıcı noktaları özü size sunabilmek.
Harika. O zaman hemen başlayalım isterseniz. Kaynakların ısrarla altını çizdiği ilk nokta, İslam'ın bilgiye ve öğrenmeye verdiği o şey olağanüstü önem. Hani Kur'an'ın ilk emrinin oku olması var ya, bu sanırım boşuna değil. Yüzlerce ayetin bilime, düşünmeye teşvik ettiğini görüyoruz metinlerde.
Kesinlikle. Hazreti Peygamber'in kendisini bir muallim, yani bir öğretmen olarak tanımlaması da bilginin yayılmasındaki rolünü çok net vurguluyor zaten. Bir de şu var, beşikten mezara kadar ilim anlayışı. Ve bu arayışta kadın erkek ayrımı yapılmaması da çok dikkat çekici. Yani öğrenme sürekli ve herkes için.
Evet, bu kapsayıcılık önemli.
Hatta ilginç bir detay daha var. Hani inanılan Rab kelimesi var ya, kökeninde terbiye etmek, eğitmek, geliştirmek gibi anlamlar yatıyor. Bu da konunun sadece dünyavi değil, aynı zamanda derin bir teolojik boyutu olduğunu gösteriyor bize. Yani Yaradan aynı zamanda bir eğitici gibi düşünülüyor.
Anladım. Bilgiden sonra kaynaklarda öne çıkan bir diğer kilit kavram da sorumluluk ve denge. İnsanın yeryüzünde Allah'ın halifesi olduğu fikri sıkça geçiyor. Bu halife terimini biraz açabilir miyiz? Yani sadece bir ünvan mı yoksa daha derin bir anlamı mı var?
Çok yerinde bir soru. Kaynaklara baktığımızda bu halifelik, evet bir tür vekillik, bir temsilcilik ama asıl vurgu derin bir sorumlulukta. Yani insan yeryüzünün sadece bir sakini değil, aynı zamanda onun koruyucusu, yöneticisi gibi. Bu sorumluluk da en çok doğayla ilişkimizde belirginleşiyor.
Nasıl yani?
Şöyle, doğa Allah'ın eseri olarak görülüyor ve çok hassas bir mizan, yani bir ölçü, bir denge üzerine kurulu olduğu söyleniyor. İşte bu dengeyi korumak insanın temel görevlerinden biri olarak belirtiliyor.
Anlıyorum. Yani bu halifelik aslında bir emanetçilik bilinci yüklüyor insana. Peki bu bilinç somut olarak nelere işaret ediyor kaynaklarda? Mesela günlük hayata yansıması nasıl?
Bu sorumluluk bilinci her türlü israfı, yani kaynakları boşa harcamayı ve fesadı, yani yeryüzünde bozgunculuk yapmayı, işte ekolojik dengeyi bozmayı kesin bir dille reddediyor.
Evet, israf.
Temizlik mesela imanın bir parçası sayılıyor. Suyun dikkatli kullanılması, ağaç dikmenin teşviki gibi çok somut örnekler var metinlerde.
Hatta daha da ilginci, bu halifelik ve mizan ilkesi sadece çevreyle sınırlı kalmıyor. Kaynaklar bunu adaleti ve sürdürülebilirliği merkeze alan ekonomik prensiplerle de bağlıyor. Yani yoksulluğun azaltılması, ekonomik istikrar gibi hedefler de bu sorumluluk bilincinin bir parçası aslında. Doğaya karşı sorumlulukla sosyal adalet iç içe geçmiş durumda.
Bu bağlantı gerçekten dikkat çekici. Demek ki sorumluluk sadece çevre ve ekonomiyle de bitmiyor. Peki ya insanlar arası ilişkiler? Özellikle farklılıkların olduğu toplumlarda adalet ve birlikte yaşama nasıl ele alınıyor bu metinlerde? Sosyal adalet dediğiniz gibi kaynaklara göre İslam düşüncesinin tam merkezinde yer alıyor. Tarihsel örneklere baktığımızda metinler farklı inanç gruplarının kendi hukukları ve yaşam biçimleriyle bir arada yaşamasını sağlayan çoğulcu bir yapıya işaret ediyor. Bunun çok bilinen erken bir örneği de Hazreti Peygamber'in Medine'deki farklı gruplarla yaptığı Medine Sözleşmesi.
Evet, o sözleşme önemli bir belge.
Kesinlikle. Farklı grupların hak ve sorumluluklarını belirliyor, bir nevi toplumsal bir kontrat niteliğinde. Kaynaklarda ırk, dil gibi farklılıkların düşmanlık sebebi değil, tam tersine tearüf yani birbirini tanıma, anlama vesilesi olduğu vurgulanıyor. Üstünlüğün de soyda sopta değil, takvada yani Allah'a karşı sorumluluk bilincinde, erdemli davranışlarda olduğu belirtiliyor.
Yani bu adalet anlayışı sadece Müslümanlar için değil, herkes için geçerli, öyle mi?
Aynen öyle. Adaletle hükmetme emri o kadar temel ki kaynaklar bize şunu söylüyor. Düşmanlık beslediğiniz kişilere veya gruplara karşı bile adaletten ayrılmayın. Barış esas kabul ediliyor, savaşsa ancak çok istisnai, zorunlu bir savunma durumu olarak görülüyor. İşte bu da birlikte yaşam kültürünün temelini oluşturuyor diyebiliriz.
Anladım. Özetlersek, elimizdeki kaynaklar aslında birbiriyle çok bağlantılı, iç içe geçmiş bir dünya görüşü sunuyor gibi. Yani bilgiye ulaşma çabası bir sorumluluk doğuruyor.
Evet.
Bu sorumluluk da bizi hem doğaya, hem ekonomiye, hem de topluma karşı adalet ve denge, yani o mizan ilkesiyle yaklaşmaya yönlendiriyor. Hepsi büyük bir resmin parçaları adeta.
Tam olarak bu. Ve belki de kapanışta size şu düşünceyi bırakabiliriz dinleyicilerimiz için. Kaynaklarda vurgulanan bu ömür boyu öğrenme ideali. Doğaya karşı bu derin sorumluluk, yani halifelik anlayışı ve farklılıkları kucaklayan kapsayıcı adalet prensipleri. Acaba bunlar günümüzün o devasa küresel sorunlarına, iklim krizi olsun, sosyal eşitsizlikler, kutuplaşma olsun, bakarken bize farklı bir pencere açabilir mi? Ne dersiniz? Üzerinde düşünmeye değer sanki.